Hacı Bektaşoğlu Balaban'dan. Biliyorsunuz son 10 yıldır hidroelektrik santraller adı altında bu derelerimizi kuruttular. 7 tane HES gerçekleşti ve artık derelerimizde su kalmadı. Ama bununla da yetinmediler. Son 2 yıldır Balaban Deresi'ni Ancumak'tan, Magi Deresi'nden de alıp Rize'ye düşürmek istiyorlar. Bu dereyi olduğu gibi kurutmak istiyorlar. Böyle bir proje var. İki kez bu projeyi hep beraber sizlerin de katılımıyla engelledik. Ama durmuyorlar çünkü ortada büyük bir para var. Şimdi tekrar bir HES projesi adı altında Cuma günü yukarıda Ancumak'taki tesislerde şirket bilgilendirme toplantısı yapacak ve projeyi gerçekleştirmek istiyor. Hayrat Belediye Başkanı'na şirket başvurdu. Hayrat Belediye Başkanı bunları engelledi, kabul etmedi. Ama durmadılar. Onlar aynı zamanda bu Ancuma bölgesi Dernekpazarı Belediyesi'nin sınırları içinde Dernekpazarı Belediyesi'ne gittiler. Dernekpazarı Belediyesi bunları imzaladı ve HES bilgilendirme toplantısı yapılabilir dedi. Şimdi bizim yapmamız gereken bellidir arkadaşlar. Bütün bu boğaz, Hayrat Boğazı, Balaban hep beraber Cuma günü oraya giderek oradaki HES şirketine bu işi yaptırmamalıyız. Aksi halde suyumuz, doğamız, gelecek nesillerimize bırakacağımız bir coğrafya kalmayacak. Bunu çok rahatlıkla görüyoruz. Bakın, HES'lerin yapımından sonra Doğu Karadeniz'de iklim değişti. Bunları bilim insanları söyledi. Defalarca uyardık. Bakın onun sonuçlarını yaşıyoruz. Bu sene yoğun bir kuraklık yaşadık. Çay tarımı rekoltesi düştü. Bitkilerimize bütün zararlı böcekler saldırdı ve çoğumuz ne fasulye alabildik ne mısır alabildik. Bu yaşanan bu değişimin sonucudur. Arkadaşlar, eğer biz buradaki suyumuzu kaybedersek geleceğimizde kaybederiz. Dışarıdan gelen bir şirket bizi esir alamaz, almamalıdır. Hepimiz hep beraber Cuma günü orada olalım, duyarlılığımızı gösterelim arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok rahat olun hemşerim. Hepimiz bunun bilincindeyiz ve olmayacak Allah'ın izniyle. Öyle bir şey olamaz.
İsrail şirketinden bu şey bir tane telefon.